Son zamanlarda T L'deki değer kaybı sürerken hayat her geçen gün daha da pahalı oluyor. Artan hayat pahalılığı dar gelirlinin ve asgari ücretlinin geçim şartlarını neredeyse ortadan kaldırdı. Vatandaşlar zamlardan ve hayat pahalılığından bakın nasıl dert yandı.
Gıda başta olmak üzere her türlü ürüne gelen zamlar gündemdeki yerini koruyor. Undan sıvı yağa, pirinçten bulgura, temizlik ürünlerinden benzine zamların ardı arkası kesilmiyor. Dolar kurundaki artış Ocak iki bin yirmiden bu yana yüzde yüzü bulmuş durumda. Halkın parası anlık buharlaşırken dövizdeki hareketliliğe bağlı olarak iğneden ipliğe her şeye zamlar fahiş bir şekilde yansıdı. Hatta marketler neredeyse günübirlik etiket değiştirmeye başladı. Ancak yapılan zamlar özellikle dar gelirli vatandaşların canını yakıyor. Geçinmekten zorlanan vatandaşlar bakın zamlardan nasıl dert yanıyor.
Gittikçe de daha zor oluyor. Artıyor, sürekli artıyor. Zamlı fiyatların üstünden tekrar bir daha artıyor.
Yapacak bir şey yok. Allah yardım etsin. Herkese yardım etsin. Türkiye'ye yardım etsin. Vatandaşlarımıza, fakir fukaraya yardım etsin. Her gün cepte eriyor mum gibi. Mum gibi. Türk parası muma döndü.
Fırına geliyoruz, ekmek bir lira. Tamam. Alrasi. Üç gün sonra geliyoruz, ekmek bin iki yüz elli. Beş gün sonra geliyoruz, ekmek bir buçuk. Bir hafta sonra ekmek iki lira. Öbür geldiğimizde bakıyoruz ki fırın kapanmış. Ya fırın niye kapat, kapanmış komşumuz? Bu fırın niye kapatmış? Ne yapayım kardeş, ekmeği alan yok.
Asgari ücretli, emekli gibi bakarsan farklı görürsün. Eğer herkesi az önce belirttiğim gibi tepeden bakma, e, yüksek gelirli insan olarak görürsen olayı çözemezsin. Daima böyle e, sürünmecede kalır. Bu da mevcut yönetime güven azalıyor yani.
Dizimizde derman kalmadı. Başka hiç söyleyecek yok. Yolun sonu. Hiç başka da yani tarifi yok bunun.
Aldığınız aylık yetiyor mu?
Nasıl yetsin? Nasıl yetsin ki? Hiçbir şey yetmiyor. Her şeyimizi kıstık. Her şeyimize.
Yani marketler günlük fiyatlar değişiyor. Günlük. Kasaya bugün aldın beş lira, yarın altı lira. Günlük değişiyor. Bir an önce bunların düzelmesi lazım. Yani böyle yani herkes günlük kendi kafasına göre fiyat değişikliği yapamaz.
Artık buna bir dur desinler. Biri dur desin, şuna bir el atsınlar.
Euro bir milyon çıktığı zaman insanlar üç milyon beş milyon euro bahane ederek zamlar yapıyor. Yani kendi milletimiz, kendi halkımız yapıyor. Ha, devletin hataları, suçları da var. Yok değil, var ama fırsatçımız çok. Kendi milletimiz kendi içimizde var. Yani her şey zam zam zam, artık nereye kadar?
İçinden çıkılacağım var. Her tarafı zam. Nereye gitsek? Ya ben emekliyim, nasıl etkilemezsin? Yani.